Dur kalkma. Neden kalkıyorsun? Çünkü geldi Ahmet e, Brawl Stars'ınıza. Brawl Stars mıydı bu? Neyse. Karşınızda ben Veli. Adım. Yani oyun neyse. Acaba kaçıncıyım ben? Yeni bir şeyler gelmiş. Hi guys. Tövbe tövbe küfür mü? Gerçekten. Bana beş kaykay mı vereceğim bebeğim? Bebeğim, bebeğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse çık. Devam. Hadi başlayalım o zaman. Oy. Oldu. Bir an en iyicesi düşünmüştüm. Yeah. Unutmuşum dedi artık. Neyse bir kere de altınları değmeden yarışalım. Heh. Reklam geldi, kendinden kapattı. Belki kapatmaz olabilir. Neyse bu sefer altınları değmemiş. Allah! Üç tane aldık. Anlamadım ki, yapamadım ki. O zaman e, sürekli altınları mı almaya çalışacağız? Evet. Zaten dört lira aldım. Neyse biz normal oynayalım. Ben böyle yapamam. Vallahi şimdiden keyif alanları güzel. Bir de bu videoya like ve abone ve bildirim açanlar, eğer like atarsan kralsın. Abone olursan sen var ya benim en güzel kalbimi hak ediyorsun. Ve ya bildirim miydi? Neyse üç şey. E, onu da yaparsan sen müthişsin. Müthiş var ya. Kalbimin canı senin rahmetine. İnşallah cennete gidersin. İyi, iyi insansın tabii ki. Çünkü ben kötü insanda da müsaade açmam. Üzgün yani. Ee. Olmak istiyorsan sen de benim kalbime iyi bir insan ol. Hayata zarar verme. Yok. Allah. Az kalsın yazacaktım. Zeton, zeton. Ben, ben buna zeton diyorum. Şaka yaptım. Bu dön Allah. Allah ne? En azından zaten zengin olduk. iki yüz. Allah. Abi bak burada dikkat etmemiz gerek paramı. üç yüz oldu. üç yüz mü? Vallahi şu an zengin olduk herhalde. Gerçekten zengin olduk ya.
What the <laughs> Oh my Allah'tan oh my god da Allah'tan şey anladık. Neydi? Neydi ya? Heh, ayakkabı. Zıplattıran ay- ayakkabı. Boing. Oyo! Boing. Böyle iyi hareket yapanlar var mı benim gibi? Sen olsaydın nerede yanardın? Allah'tan sansın ölmedim. Sadece kafam yaralandı. Hatta kafam da basın da. Elektrikli kafa aldık. Buçukların katı çaldık. What the bro boy I mess bro. Ben vallahi burayı ben ey. Ey. Parayı alamadık. Red Allah. Kaybettik. Neyse. <coughs> Evet arkadaşlar. Şu anda bomba uçağı aldık. Ya, ya ben melek miyim de böyle şey yapıyorum. Allah, bak gördün mü? Allah'tan yani normalde yanacaksın. Bu kadar fazla hızlı yanan var mı ki benim gibi? Allah. Gerçekten çok sinirlendim. Nasıl gitsin? Çok taş sinirlenmedim diyebilirim. Rekor mu kırdık? Rekor kırdık. Uuu, zengin olduk. Zengin değil. Bozuk. Normalde arkadaşlar benim videolarım yirmi üç dakikayı almaz. Vallahi almaz ha. Şu an bile şu anda Türk TikTok'ta zengin olduk ya. Galiba. Ha yok, tam zengin olmadık belki. Kadar böyle diyor. Red break. Woo, uçuyorum. Dur diyor ama ben kuralları çiğnedim. Neden mi? Oyun böyle yapıyor. Oyunun amacı böyle. Az önce o saatine mı baktı? Galiba. Up point. Aha. Bunu bilerek yapmadım gerçekten. Point. Bu kadar takla attım az önce. Enerji bitecek. Geldim. Allah. Oyun bana son harfi bul diyor. <laughs> O son harfi. Bunlar benim içimde benim. What be? Her son harf nerede ki? Ben onu buldum diye.
Yukarı, yukarı boşu boşuna malzeme almışlar. Demiştim ben. Malzemeyi alırım diye. Kendimi riske atıp belki yapıyorlar. Boing suya. Bunu kandırmak için yapsa olabilirler. Ama belki ya da zorlasın diye. Abi ben yapacağım sana. Aç. Aç abi aç. Orada bir aç. Evet arkadaşlar son bir kere oynuyor sonra video bitiyor. Vallahi he. Bak demiştim videolarımı çok kötü yapamam çünkü yirmi üç dakikada hemen bitirmek zorundayım. Bitirmedim bile. <clears throat> Yani büyük ihtimal videolarım yirmi iki dakika oluyor ancak. Son çünkü bir dakika bir dakikam artık onu harcamış. Yes baby. Şimdi zengin oldum. Çok fazla rekor kırmaya çalışacağım. Yoksa oyun bana asla para vermez. Yani verir ama az verir. Riskli yerlerden gidiyorum baby. <laughs> Oo bak tam ben giderken. Ama e, orada kendiliğinden mi geliyordu arkadaşlar? E Allah. Ya burada düşünülmüyor. Arkadaşlar neler zıplamıyor? Hadi biraz yani. Shit. Neyse. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Like seven adamdır ha. Bu ne yapıyor?